Dostların ziyaretine eli boş gitmek, değirmene buğdaysız gitmek gibidir der Hazreti Mevlana.
Evet.
Elim boş gelmedim.
Teşekkür ederiz.
Balın bir anlamı da efendim ağzınız tatlı olsun demektir.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bal getirdik çünkü güzel bir şey yapacağız.
Evet. Sirkencibin.
Sirkencübin yapacağız.
Evet.
Ben başka bir şey yapacağım. Söylemiyorum adını. Biraz sonra söyleyeceğim. Ben işime başlayacağım ama sirkencübin çok çok özel bir şey. Senin anlatmanı istiyorum.
Evet. Sirkencibin Mevlana Hazretleri zamanında birebir yapılmış bir şerbet. Hatta 40 gün ve 1001 gün çile gününde vücut direncini baldan, uyanıklığı da sirkeden sağlasın diye sürekli dervişlere ikram edilmiş. Hatta Hazreti Mevlana eserinde hem bunun tarifini veriyor hem de bunun kahrını, lütfunu anlatıyor. Tarifinde şöyle bir şey söylüyor. Sirkeyle bal eşit olmazsa olmaz sirkencibin diye devam ediyor.
Tereyağını erittim. Şimdi hemen o arada kuzu etini, özellikle söylüyoruz, kuzu etini kol olabilir, but olabilir. Hafif yağlı tereyağının içerisine koydum. Birazcık mühürleyeceğim. Kuzu eti biliyorsunuz zaten çabuk pişiyor.
Evet.
Yavaş yavaş o zaten cozurdamaya başladı. Et suyunu bırakmadan aslında güzelce mühürlendi. Dediğim gibi çabuk pişecek bir et. Hemen soğanı da koyuyorum. Şerbet ne durumda?
Şerbet şu anda hazır. Ben şöyle doldurmaya başlayayım.
Soğan birazcık kavrulduktan sonra malzemelerim hazır zaten. Rendelenmiş havuç, doğranmış incir, badem, kuru kayısı. Sence ne yapacağım?
Bilemiyorum. Sürprizi bekliyoruz.
Mevlevi mutfağından desem?
Hasreten lokma.
Sanki de yani <laughs> aslında gönülsüz dedim biliyor musunuz?
Sen...
Çünkü pirinç pilavı bu. Ben bulgurcuyum ama arada sırada geleneğe bağlı olarak pirinçle pişiriyoruz. Hassaten özellikle muhteşem bir yemek olan bu Özbek pilavını yapacağız. Üzerine kuru kayısı, kuru inciri güzelce ekledim. Güzelce diyorum, şunu demek istiyorum aslında. Kısık ateşte tereyağının o bütün aromasını alarak yavaş yavaş biraz kavurdum.
Aynen.
Şimdi biraz badem, file yer fıstığı, kimyon, sonra birazcık tarçın, birazcık kekik, çok az karabiber koyacağız. Üzerine de pirinçleri alacağım. Üzerine de suyu gezdirip pişireceğim.
Kapağını kapatacağız. Benim bir tabirim vardır. Her tarafı eşit kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağız. Bu arada sizin tahmisçiniz yok mu ya?
Tahmisçimiz var.
Var değil mi?
Kahvecimiz, evet.
Çünkü bekleyeceğiz biraz.
Tabii ki. Kahve ikram edelim biz size.
Yani bir kahve içelim. Tamam.
Tabii.
Ben pilavı çevireceğim artık ama tabii ki bir hata olursa affola. Normalde en az bir saat demlenmesi, kendine gelmesi, açılması lazımdı. Yani şimdi Mesnevi Mevlana açısından baktığında da öyle. Pat diye yenir mi yemek?
Yok, hayır.
Ama tabii ki çevirmemiz lazım, size göstereceğiz.
Hiçbir şey yormadan, dinlendirmeden olmuyor.
Sakin sakin yapacağız.
Sabırla.
İşte. Of of of. Birazcık sadece hafifçe dibine tutmuş ama yanmamış. Biliyor musun, ben bunu sıyırıp yemeyi çok severim.
Evet.
Koku muhteşem ya.
Evet.
Vallahi. Hassaten lokma. Bir not ver bakayım.
Gayet güzel.
Ne diyelim, soframız bereketli olsun, artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin.
Dökülmesin.
Edepli, adaplı olsun.
Allah eksik etmesin.
Amin amin.
Amin.
Eksikliğini vermesin Allah. Paylaşacak da gönül versin.
Amin. İnşallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, eşşükrülillah. Tabu şirin ola, hak berekatını vere. Yiyenlere nur iman ola. Demi Hazreti Mevlana, sırrı ateşbazı veli, Kerem-i İmam Ali, şefaat Muhammed'in Nebi. Hu diyelim, hu.
Yola düşmüş sufileriz biz. Allah'ın nimetlerini yiyenleriz biz. Ya Rabbi bu sofrayı ebedi kıl diye başlar Mevlevi somatı, yani sofrası.
Evet.
Değil mi? Ve hep beraber başlar. Kimse diğerinden önce kaşığı almaz, değil mi?
Evet, aynen o şekilde.
Çünkü Mevlevilikte tabakta ne yediğinizden daha önemli olan bir şey var ki o da edep, adab, kurallar ve disiplin.
Edep.
Bu kadar kurallar silsilesinin içinde lezzet oluyor mu?
Tabii ki. Şimdi gönül işiyle yapılan her iş zaten lezzetli olur. Mevlevilikte de öyle bir iş olduğu için herkes severek yaptığı işin için otomatikman lezzet kendi geliyor zaten.
Hı hı. Kaşığımız ters.
Evet.
Şimdi aynı anda alıyoruz.
Mevlevilikte aynen Mevlevilikte usul olduğu için o şekilde ama ilk başta tuzla ve sirkencübünle başlanıyor.
Evet, tuz, ekmek ve sirkencübin.
Evet. Ve sirkencübün.
Ekmek derviş usulü bayat ekmek oluyor, değil mi?
Evet.
Özellikle. Şimdi bir yudum da o zaman aynı anda şerbetimizden alıyoruz.
O kadar güzel bir çorba ismi söyleyeceğim ki şimdi anlayacaksınız. Fihi mafih çorbası.
Evet. Ne varsa içindedir, içindekinin içindeki özün özü için içi demek.
İçindekinin içindeki özün özü, için içi.
İçin içi.
Daha var mı bundan ötesi?
Aynı zamanda da Mevlana Hazretleri'nin eserlerinden bir tanesinin ismi.
O zaman beraber kaşıklarımızı alıp şöyle kenarından alıyorum.
Tabii ki buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi size bir şey göstereceğim. O yüzden acele ettim. Bakın. Sol tarafa doğru özellikle hafif kapalı ve sap kısmında sağa bakması lazım. Kaşığın, bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü şu şekilde koyduğunuz zaman kaşığın içinin kirli olduğunu görebiliyorsunuz. Ama Mevlevilikte bu gösterilmiyor çünkü incelik var. Şöyle yapıyorsunuz. Başka da incelikler var.
Bir de bir şey daha var. Mesela Mevleviler sofra düzeninin içindeyken mesela sırasıyla yemeklerimizi alırken siz ilk sırayı aldınız, ben ikinci sırayı aldım devam ederken atıyorum dördüncü sıradaki kişi su istedi.
Tam onu söyleyecektim.
O anda hepimiz duruyoruz.
Evet.
Sonrasında kişiler hak geçmesin diye onun su içmesini bekliyor.
Mutlaka birisi yemekten bir şekilde çekildiğinde herkes bırakıyor ve onu bekliyor.
Aynen.
Acele etmek zaten hiç hoş karşılanmıyor.
Yok, öyle bir şey yok. Mevlevi'nin o kadar adapları güzel ki mesela hiçbir dervişe bağırılmamış, çağrılmamış ya da hiçbir kimseye gitsen şurada dilen denilmemiş. Hep böyle usullerle, hiç sessizce insanlara güzel güzel ifade edilmiş.
12 çeşit bitki köküyle yapılan çok özel bir et pişirme tekniği var. Zaten sofrada dikkat ettiyseniz salça, domates, biber, fasulye gibi son dönemde mutfağımıza giren hiçbir şey yok. Zaten de olmaması lazım.
Mevlevilik dergahında ya da Selçuklu tarihinde İpek Yolu kervanlarından ne taşınmışsa o kullanmış. Bunların en çok kullanılan faktörlerden bir tanesi de şu, daha doğrusu baharatlardan kimyon, tarçın ve tuz öncülüğü çekmiş. Bitki kökleriyle, kuru meyvelerle, işte kuru yemişlerle falan ürünler yapılmış.
Şöyle bir şey var Mevlevi mutfağında. Hani hiçbir şekilde bir lezzet diğerini çok fazla baskılamıyor. Çok dengeli bir şekilde kullanılmış. Orada o yemek pişirme ritüeli o kadar önemli ki sabrı, kararlılığı, çalışkanlığı, sebatı ifade ediyor. Yani mutfaktan geçen canlar birçok şeyi ispat etmiş oluyor aslında.
Evet. Ya aslında mutfakta başlıyor iş. Yani sabır, ne bileyim işte, aynen.
Evet. Oradan geçebilmek önemli. Şimdi ben şunu çok iyi biliyorum ki sofrada güzel lezzetler var. Ya görelim diye de insanlar istiyor. Gelenekler harika tabii ki.
Teşekkür ederiz.
Biraz o mesela incirli ette neler var?
İncirlerde kimyon, tarçın ve tuz var. Kuru incir ve evet.
Şöyle gösterelim mi? Siz yakınsınız. Siz şey yapın.
Kuru incir ve et var.
Hı hı.
Şöyle gösterebilirim. Ve Sadece çömlekte pişiyor. Çok da kolay pişiyor aslında.
Kaç saatte pişiyor?
Yani normalde 40 dakika gibi sürede pişmiş oluyor. Burada da dağ erikli soğanlı et var.
Kaşığını almadın ama ben aldım.
Tabii. Ha buyurun, alabilirsiniz.
Şimdi izleyicilere göstermem lazım.
Buyurun.
Dağ eriği, soğan,
Dağ eriği ekşi bir eriktir. Soğan ve et. Dana eti, evet.
soğan ve et. Yağ olarak her zaman tereyağı ve sade yağ değil mi?
Sade yağ veya tereyağı.
Tereyağı var.
Muadili neyse o.
Şimdi onun dışında bu 12 kökle yapılan özel et var.
Yaklaşık biz 6 saat onu kaynatıyoruz, 12 kökü. Ondan sonra süzüp o hale getiriyoruz.
Özel bir sos hazırlıyorsunuz.
Tabii.
Onun içerisinde de et pişiyor.
Onun içerisinde de pişiyor. Bunlar.
Safranlı harika bir bulgur pilavı var. Bulgur deyince zaten bende akan sular duruyor. Şimdi tutmaç çorbası var ama çok özel bir şey var. Badem helvası tatlı olmasının yanı sıra Mevlevilik de çok önemlidir. Çünkü Mevlana Hazretleri'nin de bununla ilgili bir sözü var.
Diyor ki Ateşbaz Veli Hazretlerine, kim saygı sayarsa saygı görür, kim şeker getirirse badem helvası yer diyor.
Kim saygı sayarsa saygı görür, kim şeker getirirse badem helvası yer. Muhabbet olsun, sevgi olsun, helva olsun, tatlı olsun, canlarla beraber olsun, yahu mu diyelim?
Evet.
Diyelim.